Bismillahirrahmanirrahim. Aziz kardeşlerim, bu sene Ehli Beyt diyeceğiz. Kardeşler de söyledi. Ehli Beyt, Peygamber aleyhissalatü vesselamın hane halkı. Ehli Beyt, peygamberin ikliminden en fazla nasiplenenler. Ehli Beyt kendilerine dinin muhafazası ve intikali açısından rol biçilmiş örnek bir nesil. Peki sahabe öyle değil mi? Sahabe öyle. Ama sahabenin içerisinden Ehli Beyt bambaşka bir şey. Biz onları anlamaya çalışacağız. Onların muhafaza ve intikal adına aleme vermiş oldukları izlerin arkasında olacağız. Ama dedim ya, bugün ders yok. Gelin beraberce bir 1400 küsür sene öncesine bir gidelim. Şöyle bir Ehli Beyt'in hanesine doğru varsak, Ehli Beyt deyince ne anlamamız gerektiğini anlayacağız zaten. Ama ben size bazı ipuçları vereceğim şimdi. Ehli Beyt deyince Ayşe de onun içinde. Ehli Beyt deyince Hatice de onun içinde. Ehli Beyt deyince Meymune de, Ümmü Seleme de, Zeynep binti Cahş da onun içinde. Ehli Beyt deyince Ali de, Fatıma da, Hasan da, Hüseyin de, Zeynep de, Ümmü Gülsüm de onun içinde. Ehli Beyt deyince Zeynel Abidin de, Muhammed Bakır da, Cafer-i Sadık da, Musa Kazım da, İmam Rıza da onun içinde. Ehli Beyt deyince böyle büyük bir halkayı biz göreceğiz, tanıyacağız. Madem bizim Ehli Beyt anlayışımız böyledir, böyle olmalı. O halde biz 1400 küsür sene öncesinden Ehli Beyt'i anlamak istediğimiz zaman şöyle Hücre-i Saadet'in kapısına geldiğimizde kulağımızı kapısına vereceğimiz o haneler adını saydığım bu isimlerden oluşacak. Ayşe anamızın kapısının önünde eğilsek ve kulağımızı koysak içeriden ne duyarız?
Zeynep binti Cahş'ın, Ümmü Seleme'nin, Cüveyriye validemizin, Fatma'nın, anamız Fatma'nın, Ehli Beyt'in kökü, o kutsi ağacın kökü olan cam parçası Fatma'nın şöyle hanesine başımızı uzatsak içeriden ne duyarız? Kur'an sesi duyar mıyız? Duyarız. Vahiy o eve yağıyor. Vahiy o eve sağanak sağanak yağıyor. Hiçbir ayet yoktur ki o evde okunmamış olsun. Hangi ayet nerede inerse insin, Mekke'de inmiş, Medine'de inmiş, yolda inmiş, evde inmiş, mescitte inmiş, savaşta inmiş, nerede inerse insin o evde okunmuş. O evde Cebrail'in sesini duyar mıyız? Duyarız. İki rivayet var Hatice validemiz ve Hazreti Ayşe için. Cebrail burada sana selam ediyor ey Hatice. Cebrail burada sana selam ediyor ey Ayşe. Cebrail'in sesi var orada. O evde Cebrail'in sesi duyuluyor. Peygamberin sesi var mı o evde? Olmaz mı? Hanenin sahibi odur zaten. Sultan odur. O evde onun sesi olmaz mı? Ayşe'nin evinde bunların yanında ilim sesi duyulur mu? O bir ilim adamı, bir alime. Neler söylüyor, neler konuşuyor. Bazen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bazı ayetlerin anlaşılması için sorular soruyor. Onun sesini duyarız. Ayşe anamızın sesini. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra da o eve gidip gelip soru soranlara verilmiş cevaplardan Ayşe validemizin sesini duyarız. Hele o eve destursuz girip gelen birisi var ki Zübeyir'in oğlu Urve'dir, teyzesidir Hazreti Ayşe. Onun yakınlığından dolayı varır o eve, sorar soruları, alır cevapları. O günün Müslümanlarına da, bütün bizlere de o soruların cevaplarını ulaştırır. Zeynep binti Cahş'ın hanesine baş koysak, bunların yanında o haneden Allah için ter dökülerek, bedel ödenerek, ortaya konmuş bazı şeylerin pazarda satılarak, kuruşuna el sürmeden Allah yolunda infak edişinin sesini duyar mıyız? Duyarız. Ümmü Seleme'nin hanesine baş koysak, Ehli Beyt'e duyulan muhabbetin sesini Ümmü Seleme validemizin dilinden duyar mıyız? Duyarız. Dirayet duyarız o evden. Ümmü Seleme'nin evinden bahsediyoruz. Ben onu anlattım geçen sene size. Neydi başlığımız, onu anladığımız zaman sahabenin haysiyetini kurtaran anamızdı o. Öyle şeyler yaptı, öyle şeyler ortaya koydu ki hele Hudeybiye'de az daha sahabenin şöyle bir düşeceği, şöyle bir sürçeceği anda tutup onların elinden kaldırdığına şahit olduk hepimiz. Meymune validemizin hanesine baş koysak aleme yayılan şefkatin sesini duyarız. Ya Fatma validemiz, can parçası, babasının anası, sadece babasının anası değil hepimizin anası. Alemlere sultan olmuş dört kadın, onlardan bir tanesi Fatıma. Ehli Beyt'in ağacının kökü o. Kim gelmişse ondan nasiplenerek gelmiş Ehli Beyt sülalesinden. Fatma'nın evine koysak başımızı, İçeride ne duyarız? Hasan'ın sesini duyar mıyız? Hüseyin'i duyar mıyız? Zeynep'i duyar mıyız? Ümmü Gülsüm'ü duyar mıyız?